Evet, bugün kıymetli dünyalar güzeli Beyyan'ın bizlerle ve sevgili Bilal Bey. Evet, Beyyan'ın Uzi ile çıktı. Bilal Bey Diablo'yla. Bugün Boyka'yı pek hazırlamadık çünkü sırtında ağrısı vardı. Ama benim atım da Rüzgar. Evet, bölgeyi yeni tanıyor Rüzgar. Bakalım arazideki uyumu nasıl olacak? Gerçi yarım saat önce, hatta bir saat önce sevgili Enes'le beraber çıktılar. Enes çok beğendi binişini. Bakalım ben de beğenecek miyim? Uzun zamandır yoktunuz. Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok şükür. İnanın sizi gördüm daha iyi oldu. <laughs> Biz de sizi çok özledik. Uzi'yi umarım çok beğenirsiniz.
Evet, beğenirim.
<laughs> Çok nazik bir at çünkü. Çok kibar. <laughs> Yeşillendi buralar. Bütün güzelliğiyle.
Sonbaharda geldiğinizde.
Evet. Sonbaharda geldiğinizde evet. Ama her mevsim ayrı güzel buranın. Şimdi ağaçlar yavaş yavaş yapraklarını açmaya başladı. Daha da güzel olacak inşallah. Değil mi? Kısmet her şey. Arkadaşlar, sevgili Bilal Bey dedi ki, hemen ben de ispiyonculuk dedi ki burası çok güzel bir yer. Cennet gibi değil mi dedim. Fikirlerini size duyun istiyorum. Paylaşalım bakalım. Evet, buraya sonbaharda gelmiştiniz.
Şimdi Ayşe Hanım, uzun konuşayım mı?
Konuşun.
Evet, reklama girer mi?
Girsin. Hiçbir sakıncası yok. Evet, şöyle biraz yakınlaştırayım atlarımızı. Evet.
Şimdi ben ne zaman gelmiştik? 6 ay önce geldik. 6 aydır da böyle bir pandemiden dolayı gelemiyoruz. Şimdi biz böyle Ankara'daki bütün çiftlikleri gezdik. Yani böyle hatta şey falan dedik. Çiftlik gurmesi sayfası falan mı kursak falan dedik.
<laughs>
Yani bir şey var, siz daha iyi bilirsiniz Ayşe, bir söz var işte. Ata bakana seyis, bakamayana yezit derler diye bir söz var.
Evet, duydum.
Yani ata bakamayacaksanız at çiftliği kurmayın.
Bravo ya.
Yani
Helal olsun size. Duygularıma tercüman oldunuz. Benim bazı videolarımda bunu zaten fark ediyorsunuzdur değil mi?
evet.
Ben de çok kızıyorum. Mesela dikkat edin şimdiki çiftliklere, yakın yakın markajı alın. Artık böyle atların suratında yular görmeyeceksiniz. Ne göreceksiniz? Ekipmanları göreceksiniz sevgili arkadaşlar. Ve tabii ki atların tıraşlanması konusunda, diş bakımında, efendime söyleyeyim tımarında, bunlar bir kere ekipmanlar her zaman temiz olmalı ve güzel kokmalı at diyordum. Buyurun, mikrofon sizde.
Kesinlikle öyle bir annelik yani. Bu hayvanlara bakamayacaksınız. Her hayvan için geçerli bu. Yani bütün hayvanlar için geçerli.
Kesinlikle.
Ticari amaçlarla çiftlikler kuruluyor. Çiftlikler yapılıyor. Gidiyorsunuz bakıyorsunuz atlar hastalıktan ölüyor, zayıflıktan ölüyor. Yani orada amaç böyle işte ama mangal alanı yapalım, mesire alanı yapalım. Öyle alan yapacaksa atı dahil etmeyeceksiniz o zaman yani.
Değil mi? Ata kıymet vermeyen acaba müşterisine mi kıymet verir?
E tabii. Tabii değil bizim hani böyle bir millet olarak da bizim için değerli varlıklar. Bu varlıklar.
Kesinlikle.
Yani o yüzden atasporumuza saygı gösterilmesi lazım.
Atasporumuz bir kere en başta.
O yüzden bir de şimdi şöyle bir durum var. Hani şey açısından diyorum, tüketici açısından bakacak olursak da şimdi bu spor normal sporlara göre, salon sporlarına göre biraz daha farklı bir spor.